Evet arkadaşlar, tyt Biyoloji'nin ikinci videosuyla, konu anlatımıyla karşınızdayım. Bugün de sizlerle canlıların yapısında bulunan temel bileşenler, biliyorum ki özellikle inorganik bileşikler ya da organiklerden karbonhidratlar, yağlar, proteinler, enzimlerden sıkıntı çekiyorsunuz. Özellikle karbonhidratların çok karıştığını söylüyorsunuz. Bir sonraki dersimde de zaten karbonhidratları anlatacağım, merak etmeyin. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi inorganik bileşiklere baktığımız zaman bunlar ne demektir? İnorganik bileşikler, şunu görmeyin hemen, tamamdır. Şimdi inorganik demek karbon, hidrojen, oksijen üçü beraber bulunmamak demek. Örnek vereyim. Örneğin su. Bakın biyoloji için konuşuyorum. Tabii kimyada istisnalar olabilir ki vardır. Mesela su. H'ı var, O'su var, C'si yok. Yani karbonu yok. O zaman organik değil, inorganik diyoruz. Hatta hiç uzatmayayım. Bakın direkt olarak şöyle düşünün. İnorganik bileşiklere baktığımız zaman arkadaşlar şurada hemen bir yer değişikliği olmuş. Şöyle ekranda inorganik. Evet, slide biraz kaymış. İnorganikler kimler? Su, tuz, asit, baz ve mineral. Gördünüz mü? Hemen şöyle bastım diyelim. Bakın bazlar, asitler, su, tuz ve mineraller. Gördünüz mü? Bastım diye kodlayabilirsiniz. Şimdi inorganik bileşiklere baktığımız zaman asla ve asla hemen yazalım. Su, tuz, asit, baz ve kimde? Mineraller. Hepsi için geneldir bu. Hiçbiri enerji vermez. Bunu bileceksiniz. Enerji vermezler. Hiçbiri canlılar tarafından üretilmez. Yani herkes doğadan hazır olarak alır. Bitkiler bile, üreticiler bile doğadan hazır olarak alıyoruz. Direkt hücre zarından zaten doğrudan geçer. Bunlar sindirilmezler, enerji vermezler. Tüm canlılar tarafından doğadan ya da dışarıdan hazır olarak alınırlar. Şimdi gördüğünüz gibi özellikleri bunlar. Peki bunlara enerji vermiyor Ayşe Hocam. Neden muhtacız? Çünkü göreceğiz. Kimi yapıcı, kimi düzenleyici, bunları göreceğiz. Şimdi ilki su. Bir kere arkadaşlar su yapımızda en fazla bulunan inorganik bileşiktir. Şimdi suyun özelliklerine baktığımız zaman çok iyi bir çözücüdür. Dolayısıyla vücuttaki zehirli maddelerin seyreltilmesinde görev alır. Bunun dışında fotosentez, kemosentez yapan canlılarda özellikle arkadaşlar hidrojen kaynağı olarak su yardımcı olur.
Vücut sıcaklığımızın sabit kalmasında, hani vücut sıcaklığımız yükseliyor, ne oluyor? Hararet basıyor böyle, terliyoruz ve tekrar eski ısımızı birazcık daha kazanmış oluyoruz. Dolayısıyla terlemeyle vücut sıcaklığına yardımcı olur. Bunun dışında özellikle özgül ısısı yüksektir. Bu ne demek? Göl ve okyanuslarda, yani sucul yerlerde aniden suyun ısınıp aniden soğumasını engeller ve böylelikle orada yaşayan canlıların da hayatta kalma şansını arttırır. Bir de zaten dikkat ederseniz su donduğunda alttan değil de nereden donuyor? Üstten donar. Bu da çok iyi bir özelliği. Çünkü neden? Alttan donsaydı eğer özellikle kutuplarda, soğuk bölgelerdeki canlılar ne olacaktı? Ölecekti. O yüzden bu da suyun güzel özelliklerinden biri. Bunun dışında bakalım. Dediğim gibi bakın az önce söyledim. Donduğunda yoğunluğu azaldığı için bakın yukarıda kalıyor. Yani yüzeyde kalıyor. Dolayısıyla suda yaşayan canlıların ölmesini engeller. Vücutta çok iyi bir çözücü olduğu için zehirli maddelerin seyreltilmesinde görev alır. Suyun özellikle kohezyon ve adezyon kuvvetleri. Tabii bunu diğer branşta da görüyorsunuz. Kimyada da görüyorsunuz. Hatta fizikte de sanırım görüyorsunuz ama bizde biyolojik önemi gerekli. Yani mesela tamam siz şöyle biliyorsunuz. Suyun suyla yaptığı işte bileşik kohezyon, suyun başka bir molekülle yaptığına adezyon diyorsunuz ama bizde tanım önemli değil. Bizde şu önemli. Su molekülleri yani kopmadan bir arada tutan kuvvet kohezyon. Şimdi kohezyon ve adezyon sayesinde arkadaşlar özellikle böcekler ve birçok eklem bacaklı bakın batmadan su üstünde ne yapabiliyorlar? Yürüyebiliyorlar. Özellikle kohezyon sayesinde su molekülleri kopmadan bir arada durduğu için bitkiler özellikle topraktan suyu alıp yaprakların en uç noktasına kadar taşıyabiliyorlar. Böylelikle bitkilerin dik durmasına da yardımcı olur. Şimdi yazdım zaten buraya. Kökten yapraklara doğru taşınması, yer çekiminin ters yönde rahat bir şekilde taşınmasını sağlar. Bu yüzey geriliminden dolayı arkadaşlar böcekler ve birçok hayvanlar, eklem bacaklar batmadan su üstünde yürüyebiliyorlar. Bunun dışında hidroliz bir önceki videomda öğretmiştim. Polimerlerin monomerlere su ve enzimler yardımıyla parçalanmasında bir kere hidrolizde enzimlerin çalışabilmesi için su şarttır. Hatta sentez reaksiyonlarına da enzimler görev alır. Yine en az ortamda %15 oranında su bulunması gerekiyor. Enzimleri anlattığım zaman göreceksiniz. Su grafiğini çizdiğimde 15'ten itibaren reaksiyonu arttıracağım.
Bunun dışında gördüğünüz gibi bu şekilde suyun çok fazla özelliği var. Şimdi burada işte yarın bir gün bitkilerde göreceğiz. İşte ksilem, odun boruları diyoruz. Özellikle su ve mineralleri taşır. Bu görmüş olduğunuz ise soymuk boruları, floem. Bunlar da organik monomerleri taşır. Yani organik besinleri taşır. Göreceğiz bunları. Sadece şunu bilin. Yani su olmazsa bitkiler dik durmazsa eğer yer çekiminin tersi yönünde adezyon ve özellikle kohezyon ve kılcallıkla en üst noktaya kadar, yapraklara kadar bu şekilde suyu taşır ya da yapraklarda oluşan ürünleri aşağıya doğru bitkinin kısımlarına taşır. Su çok önemli. Evet, su genel olarak bu kadar. Dediğim gibi kimyada çok detaylı görürsünüz ama bizde biyolojik önemi, yani çok iyi bir çözücü olması, özgül ısısının yüksek olması, onun dışında terlemeyle vücut sıcaklığına yardımcı olması, enzimlerin çalışabilmesi için gerekli olduğunu, bunları bilmeniz yeterli. Şimdi hemen asitlere geçiyoruz arkadaşlar. Asitler de inorganiktir. Bunlar da arkadaşlar enerji vermez. Doğadan, dışarıdan hazır olarak alıyoruz. Bunlar da yine suda çözündüğünde H artı iyonu verirler. Asit deyince benim aklıma limon geliyor. Dolayısıyla tatları ekşidir. Asit ne yapar? Tahriş eder, doğru mu? Dolayısıyla tahriş edicidir. Tatları ekşidir. Ve arkadaşlar bunlar hani asit tahriş eder, kızartır ya. Turnusol kağıdını arkadaşlar neye boyar? Kırmızıya boyar gördüğünüz gibi ve pH aralığı da 0 ile 7 arasındadır. Zaten 7'ye biz ne diyoruz? Nötr diyoruz. 7 ile 14 arasına da bakın baz diyoruz. Burada kitapta bu zaten ders izleme yani tyt konu anlatımı, bu kitabı da ben yazdım. Çok kısa bir zaman sonra da zaten ekranlarda, daha doğrusu istediğiniz bütün kırtasiyelerden satın alabileceksiniz. Hem soru bankası hem tyt biyoloji denemesi, ayt konu anlatımı, tyt konu anlatımı, tyt soru bankası ve ayt soru bankası sizler için hazırlanıyor arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki bu kadar biz bunları AYT'de anlatıyoruz. Siz TYT'de böyle detaylı bilmek zorunda değilsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, ben sadece biraz bilgi olsun, biraz bir gözlemleyin diye bunu buraya eklemiştim. Şimdi geldik kime? Tuzlar. Şimdi baktığınız zaman tuzlara Asit ve bazların nötrleşme tepkimesiyle oluşur. Şimdi burada bizim tuza neden ihtiyacımız var? AYT'de mesela sinir sisteminde anlatıyoruz. İşte sodyum, klor. Bakın bu bir tuzdur. Mineral yani. Sinir sistemimizin çalışması için gerekli özellikle bunlar. Göreceğiz. Sodyum, potasyum pompası anlatıyoruz. Biz de özellikle vücutta sinirsel iletimde ya da işte kanın su dengesinin ayarlanmasında çeşitli sistemlerimizde tuzlar yani mineraller görev alırlar. Göreceğiz zaten. Gördüğünüz gibi bir tane tuz örneği verdik. Enerji vermez gördüğünüz gibi. Eksikliğinde ya da fazlalığında çeşitli aksaklıklar ortaya çıkar. Düzenleyicidirler. Bakın yapıcı ve düzenleyici bunlar. Şimdi kime geldik? Mineraller. Minerallerle ilgili burası önemli. Çünkü sorularda size bazı önemli mineraller çıkacak ve bu minerallerin görev eşleştirilmesi sorulacak. Minerallere baktığımız zaman bunlar da inorganiktirler. Yani enerji vermezler. Peki neden bunlara muhtacız? Yapıcı ve düzenleyici. Mineraller enzimlerin yapısına katılır ama birleşik enzimlerin birkaç video sonra göreceğiz. Birleşik enzimler yani biz onlara holo enzim diyoruz. Onların yardımcı kısmına kofaktör diyeceğiz. Kofaktör organiktir dediği zaman vitamini işaretleyeceğiz. Kofaktör inorganiktir dediği zaman da minerali işaretleyeceğiz. Yani birleşik enzimlerin yardımcı kısmı mineral ya da vitaminler olabilir. Şimdi bakalım. Kalsiyum en fazla bulunan vücuttaki mineral kalsiyumdur. Özellikle kemiklerin, dişlerin yapısına katılır. Kanın pıhtılaşmasında kalsiyum ve K vitamini gereklidir. Kas kasılmasında ya da gevşemesinde göreceğiz, görev alır. Sinirsel iletimde de görev alır sevgili arkadaşlar kalsiyum. Eksikliğinde ne olur? Eksikliğinde özellikle çocuklarda kalsiyum, bir de D vitamini de tabii ki beraber mineral emilimini sağlıyor D vitamini. Göreceğiz. D vitamini eksikliğinde çocuklarda raşitizm oluyor. Bir bireyde D vitamini ve kalsiyum ikisi beraber eksikliğinde de osteomalazi, bunları vitaminlerde anlatacağım. Kemik erimesi, kanın pıhtılaşmasında gecikmeler, işte kaslarda kramplar gözlenir kalsiyum eksikliğinde. Şimdi kimi aldık buraya? Çinko'yu aldık. Özellikle arkadaşlar çinko, bu Covid döneminde çinko takviyesi kullandık. Çünkü bağışıklık, evet bağışıklıkta görev alıyorlar.
Bazı enzimlerin yapısına katılıyorlar. Bakın eksikliğinde özellikle bağışıklıkta zayıflama, ciltte akneler görülebilir. Demir çok önemli. Kana kırmızı rengini veren hemoglobinin yapısına katılır. Hatta size göstereyim. Bakın bir tane hemoglobinde globin şöyle göstereyim. Şöyle yapısı şöyledir. Bakın 4 tane demir var. O yüzden bir hemoglobinde 4 demir olduğu için demir eksikliği problem ve demir eksikliğinde özellikle kansızlık yani anemi görülür. Bir de demir sorularda şöyle karşımıza gelecektir. Klorofil. Bitkilerde klorofil, bakın klorofil yapısında demir bulunmaz fakat sentezi için demir şarttır. Sorularda diyecek ki klorofilin yapısında bulunan mineral dediği zaman direkt magnezyum işaretleyeceksiniz. Fakat klorofilin yapısında bulunmaz fakat sentezi için gereklidir dediğinde cevap demiri işaretleyeceksiniz. Soru çözdüğünüz zaman bu soruları göreceksiniz. Eksikliğinde demirin anemiyi yazdım. Geldim fosfor. Burada arkadaşlar fosfor bakın çok önemli. Yağları anlatacağız. Hücre zarımızın yapısında bulunan fosfolipitin yapısına katılır. Bakın ATP, nükleik asit, DNA ve RNA göreceğiz. Baz, şeker ve fosfattan oluşuyor. Dolayısıyla DNA'nın, RNA'nın, ATP'nin ve fosfolipitin yapısına katılır sevgili arkadaşlar. Bakalım. Geldik flor. O da kalsiyumla beraber özellikle kemik ve dişlerin yapısına katılır. İyot, iyotlu tuz tüketin diyoruz. Çünkü iyot arkadaşlar özellikle tiroid bezinin yapısına katılır ve tiroid özellikle iyot eksikliğinde tiroid bezi çalışmaz, şişer. Biz buna basit guatr diyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik klor. Klor özellikle bakın hidroklorik yani mide asidinin özellikle yapısında bulunur. Bunun dışında sindirim sisteminde <clears throat> sindirim sisteminde evet hidrokloriğin yapısında bulunuyor. Bir de sinirsel iletimde görev alır. Magnezyum az önce söyledim, klorofilin yapısına katılır. Peki bizlerde ne işe yarar? Ben bazen böyle kaslarıma kramplar girdiği zaman, böyle yoğun kas ağrıları çektiğim zaman magnezyum takviyesi alıyorum. Çünkü kas kramplarına iyi geliyor. Sinirsel iletimde de görev alır. Zaten bakın ne demiş? Eksikliğinde klorofil üretilemez, sinirsel hastalıklar ve ağrılı kas krampları gerçekleşir. Bunun dışında arkadaşlar demir, kalsiyum, çinko, iyot en çok sorularda gelen bunlardı. O yüzden özellikle bunları anlatmak istedim.
Bir de fosfat var tabii. Onu da söyledik. Biraz daha bakalım. Kükürt. Hani diyoruz ya kükürtlü şampuan işte saça iyi gelir. Çünkü arkadaşlar kükürt amino asitlerin yapısında bulunuyor. Amino asitler kimi oluşturuyor? Proteini. Saçlarımızdaki keratin proteindir. O yüzden eksikliğinde özellikle arkadaşlar işte saçlarda, ciltte problemler olabilir. Protein eksikliği sıkıntı. Fazlalığında alerjik reaksiyonlar gerçekleşebilir. Bunun dışında az önce söyledim işte sodyum, potasyum beraber aldım bunları. Çünkü bunlar özellikle sinirsel iletimde görev alırlar. Bunlar vücudun iyon yani elektrolit dengesini sağlarlar. Eksikliğinde bakın kalp ritminde bozukluk, kaslarda kramp, sinir sisteminde problem, halsizlik bunlar görülür. Zaten sinir sistemi yavaş çalışmaya başladığı zaman halsizlikler de başlıyor sevgili arkadaşlar. Size sonuç olarak mineraller, bakın ekranda görevlerini söyledim. Gelebilecek mineralleri de öğrettim ama burada minerallerin enerji vermediğini, vücudumuzdaki çeşitli maddelerin üretilmesinde görev alan özellikle bileşik enzimlerin yapısına katılıyor. Enzimlerde bir daha söyleyeceğim bunu zaten size. Evet, bir sonraki videomda arkadaşlar organik bileşiklerle devam edeceğiz. İlki karbonhidratlar. Bu yüzden hemen soru çözmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.